Batman halkını tekrardan sevgi ve saygıyla selamlıyorum. E, hepinizin de bildiği gibi e, yine televizyonlarda, sosyal medya hesaplarımızdan çoğu e, halkımız bunun takipçisidir. Son zamanlarda H D P'nin üzerindeki baskılar e, her geçen gün daha çok artmaktadır ve her defasında e, yeni bir boyut e, kazanmıştır. E, son olan baskılarla beraber işte Amed'de birçok arkadaşlarımızın gözaltına alınması, bu birçok ilimizde yapılan kayyum atamaları, seçilmişlerimize yapılan darbeler ve son olarak da Leyla Güven ve Musa Paruzoğlu vekillerimizin vekilliklerinin düşürülmesi artık bir siyasi soykırım olarak adlandırılmaktadır ve Kürt halkına yapılan bir düşmanlık boyutudur. Yani şu an e, bir halkın seçilmişi e, demokratik yollarla e, geliniyor fakat tek bir kişinin ağzından çıkan tek bir sözle e, milletvekillerimizin vekilliklerinin düşürülmesi, birçok arkadaşlarımızın gözaltına alınması, tutuklanması, e, illere yapılan, e, il örgütlerine yapılan baskınlar, e, yine beraberinde birçok Batman başta olmak üzere birçok ilimize yapılan kayyum e, atamalarıyla beraber e, demokrasi yollarını tıkamaktadır. Biz de bu noktada yapabileceğimiz e, ve e, şey bir demokrasi yürüyüşüydü. E, Genel merkezimizin de başlatmış olduğu demokrasi yürüyüşü biliyorsunuz e, dört koldan yine çalışmalarını devam ettiriyor. Biz de Batman olarak Hakkari koluna tabi tutuluyoruz ve burada çalışmalarımızı birçok e, yerde devam ettirdik. E, bu baskılara bir şekilde artık dur dememiz lazım. Yani yine e, umutların aslında daha çok arttığı, e, yine yeni ruhların ulaşabileceği genel merkezimizin de başlattığı demokrasi yürüyüşü e, çalışmaları devam ediyor hepinizin de bildiği gibi. Yani bu demokrasi yürüyüşü bir kez daha aslında bu halka umut olmak için e, güzel bir adımdır. E, biliyorsunuz ki e, dört koldan e, bizim çalışmalarımız devam ediyor. Edirne'den işte Marmara e, kolu, ondan sonra Ege kolu, Karadeniz kolu ve Hakkari kolu. E, heyetlerimiz on beş Haziran'da e, Hakkari koluna e, Mithat Sancar öncülüğünde e, heyetlerini devam ettirmektedir ve şu an Van'da halkla buluşma gerçekleştirmektedir. Biz de Batman olarak e, burada bulunan sivil toplum kuruluşları, e, halkla, ondan sonra bizim yönetim, yönetimdeki arkadaşlarla bir araya geldik ve bu heyeti e, heyetle beraber Ankara'ya yolculuğumuz başlayacak. E, Batman'da da çalışmalarımız bu şekilde devam etti. Biliyorsunuz yani son e, bu e, yapılan demokrasi yürüyüşüyle beraber yine e, mevcut e, iktidarın e, H D P üzerindeki baskılarını tekrardan işte e, arttırmıştır. Bu gerek işte sosyal medyalarda, e, gerek e, T V Kanallarında işte e, her şekilde biz engel olacağız, e, yürümelerine izin vermeyeceğiz. Bu tür baskılarla aslında sindirmeye çalışmıştır. Biz her zaman diyoruz ve yine diyeceğiz, biz yaptığımızda kararlıyız, biz haklıyız. Haklı olduğumuz için mücadelemize e, güçlü bir kararlılıkla devam edeceğiz. E, biliyorsunuz her yerde olduğu gibi e, Batman'da da yine e, dün akşam itibariyle sok, e, şey, şehre giriş çıkışlar yasaklandı. Bu çerçevede işte valilik hiçbir şekilde e, ne yürütmeyeceğiz. Yapılan e, gözaltı ve tutuklanmalar e, aynı zamanda Batman başta olmak üzere e, birçok şehrimize kayyum ataması mücadelesi her yerde sloganıyla bize dahil olmalarını istiyoruz.